Merkür Retrosu geliyor, hunileri takın efendim diyorum ve senden dinlemek istiyorum. Krizli bir Merkür Retrosu'ndan bahsediyoruz. Kral çıplak mı Ayşegül bu retroda? <laughs>
Aslan da. <laughs> Skandal.
Olsun bir zahmet değil mi?
<laughs> Merkür Retrosu'nda soru şu olmalı.
Oluyor.
Merkür Retrosu bize ne yapar değil. Ben Merkür Retrosu'nu nasıl kullanırım?
Olabilirim.
Birçok kişi bu süreçte kral çıplak diyecek. Günlük hayatlarında, ilişkilerinde, işlerinde, duygularında diyecek.
O zaman kelimelerin kılıçtan keskin olduğu bir retro.
Çok.
Burası parlatılmış liderlerin ışığını söndürecek gibi hissettim.
Hem ışığını söndürecek hem de o ışığı söndürürken skandallarla söndürecek. İfşalarla söndürecek. Siyaset arenasındaki ifşalarla yüzleşebiliriz.
O zaman buraya bir replik daha giriyorum. Sen şimdi naneyi yemedin mi?
Şimdi sen nane yemedin mi?